Evet arkadaşlar, bu sefer de böyle bir değişiklik olsun diye video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi biz kışlık bakımını yaptık. Bir 10-15 gün aradan geçti. Baktık, kapakları açtık. Üzerindeki olan bezler ıslanmış. Kapakları açtık. Biraz güneş vardı. Kuruyacak. Ondan sonra tekrar kapaklarını kapatacağız. Beklemeye alacağız şimdi. Şöyle bir bakayım. Halen ıslaktır. Değişiklik bir video olsun çektim. Umarım beğenirsiniz işte. Havalar bizim burada soğumaya başladı. Babam da şu an arıların içindedir. Onun bakımını yapıyor, ilgileniyor. Böyle bir değişiklik olsun. Gerçekten şu an arılarımda bayağı bir sıkıntı var. Üzerindeki olan bu bezler ıslanmış, haliyle nem kapıyor. Ve arı bunu kabul etmiyor. O yüzden biraz telaşlı olduk. Dedim sizinle bir paylaşayım. İnşallah beğenirsiniz. Şu an zaten babam bakıyor. Acaba nemi bitmiş mi bitmemiş mi?
İşte inşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone, beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Bu sefer de böyle bir değişiklik olsun, değil mi arkadaşlar?
Uçuş modu yapıyor.
Uçuş modu mu yapıyor? O zaman bir gidelim oraya bakalım.
Aa,
Evet, şu an şu sandığım uçuş modu yapıyor. Görüyor musunuz? Şu tarafa bir döneyim. Sonuna kadar izlediğiniz için herkesten ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar istiyorsanız yorum bölümüne yazın. Ona göre ben de bilgilendirme yapayım size. İşte böyle. Bayağı bir ıslanmış bu bezler. Bakın tekrardan buradan bir göstereyim size. Bakın şu bez. Evet, şu an biraz kurumuş. İyi.
Bazılarında daha koruma yok ya. Daha ıslaktır.